DEM Parti hadsiz bir şekilde çıkışlarına devam ediyor. Taleplerine devam ediyor. Yani Türkiye'yi bölmek için ellerinden geleni yapıyor. DEM Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları coğrafyamız kana doydu diyor. Coğrafyamız kana savaşarak doydu. Bir terör örgütünün kahpece saldırılarına değil, kahpece saldırıların cevabını mutlaka teröriste yapılması gereken, uluslararası arenada ne yapılması gerekirken etkili, etkisiz hale getirilmesi gereken etkisiz hale getirilmeliydi. Terör örgütüyle masaya oturulmaz. Bir devlet, bir hükümet masaya oturmaz. Yani burada bir yanlış var. Hatimoğulları coğrafyamız kana doydu. Artık yeter, barış gelsin. İki devlet savaşmadı ki barış gelsin. Bir devlet terör örgütünü tamamen imha etme aşamasındayken nasıl olduysa birden P K K biz silah bırakıyoruz, yok falan filan olayı gündeme geldi. Yani burada bir Amerika'nın kahpe tuzaklarından birisi karşımıza çıktı. Artık yeter, barış gelsin, bu ülkede onurlu bir barış tesis edilmesinin yolu acılarla, gerçeklerle, tarihle yüzleşmektedir. Hakikatlerin, yani tarihe vurgu yapıyor. Açığa çıkma, hakikatlerin açığa çıkmasıyla bu mümkündür. Ve biz bir kez daha diyoruz ki Roboski ile ilgili hakikatin açığa çıkılması için acilen devlet, hükümet adım atmalıdır. Ciddi, ciddi bir özür ve ciddi bir yüzleşme ihtiyaç vardır. Utanmazlığı görüyor musunuz? Ciddi bir özür diyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin özür dilemesini istiyor. Bu kadar hadsizlik var. Bu kadar el yükseltme var. Bunları kabul etmek mümkün değil. Derhal hükümet veya yetkililer ortaya çıkıp terörist Türkiye ile ilgili gerçekleri açıklaması lazım. Yani burada neyin özrü var? elli bin insanı katleden alçak bir terör örgütü mü özür dileyecek? Onun temsilcileri, siyasi yapıları, Türkiye Cumhuriyeti hükümet neyin özrünü dileyecek? Yani burada gerçekten e, gidilen nokta iyi bir nokta değil. Burada hükümet çok ciddi adım atmalı. Ciddi bir özür ve ciddi bir yüzleşmeye ihtiyaç var. Neyle yüzleşiyorsunuz? Yüzleşeceğiniz gerçek, katlettiğiniz masum insanlar, katlettiğiniz masum insanların, şehit yaptığınız insanların çocuklarından özür dileyin. Eşlerinden özür dileyin. Annelerinden, babalarından özür dileyin. Biz terör örgütüyüz, katlettik, Amerikan uşağıydık diye siz özür dilemeniz gereken siz değil misiniz? Bu topraklarda barış tesis etmenin yolu bundan geçer. Burada Sayın Kürt halkının meselesi falan yok. Burada Kürt meselesi adı altında, Kürt hakları adı altında Sayın Kürt halkımızı rencide etmeye çalışıyorlar. Bunlar silah sıkarken Güneydoğu'da, Doğu'da ayrım yaptılar mı? Kürttür, Türktür vesaire ayrım yaptılar, yapmadılar. Değil mi? Herkesi katlettiler. Bu tamamen ülkeyi Amerika ve İsrail'in menfaatine göre bölmek için ve o Sevr öncesinde, yani de yüz yılı aşkın bir süre öncesine gidip Türkiye'yi parçalamak için atılan adımların başında gelen bir noktadır bu. Bir projedir bu. Bir Amerikan ve İngiliz projesidir. Ortada sağda dolaşan da terörist İsrail ve onun kukla başındaki kişi Bünyamin Netanyahu canisidir. Bu açık ve net. Burada e, hakikaten hadsizlik diz boyu. E, biz bir kez daha diyoruz ki diyor, Roboski ile ilgili hakikatin açığa çıkarması için acilen devlet, hükümet adım atmalı. Ciddi bir özür ve yüzleşme ihtiyaç var diyor. Çok enteresan.